Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün yine yeni bir davada buluşmuş bulunmaktayız. Bugün size gerçekten çok acayip bir dava anlatacağım. Bunun için şimdiden sabırsızlanıyorum. Öncesinde yine her zamanki gibi çok kısa birkaç bir şey söyleyeceğim. Öncelikle ben şu anda bu videoyu çekerken biz bin beş yüz üç aboneyiz. Ve bundan sonrasında hem bu alanı da kısaltmak için sadece beş yüzde bir söyleyeceğim bunu size. Her videoda artık söylemeyeceğim. Ve ek olarak buraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz oradan beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda ilk kez karşınıza çıktıysam ve bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımı takip ederseniz de eğer beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi sizi oyalamadan hemen davamıza geçiyorum. Bugün sizinle bahsedeceğimiz kişi Michael Dippolito. Michael on sekiz Aralık bin dokuz yüz yetmiş Philadelphia doğumlu. Maalesef kendisi çok güzel bir hayatın içine doğmuyor aslında. Annesi ve babası yasaklı madde kullanımından muzdaripler ve Michael'a da pek iyi bakamıyorlar. Bu yüzden Michael daha çok annesi ve babasından ziyade büyük anne ve büyük babasıyla hayatını sürdürüyor. Ama daha çok küçük yaşlardayken tıpkı anne babası gibi o da bu yasaklı madde batağına düşüyor maalesef ki. Henüz on beş yaşındayken mücadelesi başlamış oluyor bunlarla. Ama kısa bir süre içerisinde büyük anne ve büyük babasının da desteğiyle rehabilitasyona gidiyor ve yaklaşık yirmili yaşlarına kadar hiç kullanmıyor. Ama yirmili yaşlarında tekrar maalesef ki aynı şeye bulaşıyor. Kendisinin bilinen ilk ilişkisi yine bu yeniden maddeye başladığı dönemlerde yirmili yaşlarında yani Karen isimli bir kızla oluyor. Bazı yerlerde Karen'la sadece sevgili oldukları, bazı yerlerde de evlendikleri yazıyor ama sanırım evlenmişler. Ve Karen'la bir bebekleri oluyor ama ilişkileri çok uzun sürmüyor ve bebeklerin de doğumundan kısa bir süre sonra ikili anlaşamadıkları için ayrılıyorlar. Daha sonrasında ise hayatına Maria isimli bir kadın giriyor. Ve Maria ile çok uzun süre aslında tanışıklıkları oluyor. Çok uzun süre birlikte oluyorlar. Kısa bir ilişkileri yok. Ve ilişkileri süresince de Michael iki bin iki yılında dolandırıcılık sebebiyle tutuklanıyor. Bu dolandırıcılık şöyle, telemarketing dolandırıcılığı yapıyorlarmış. Ve bundan yakalanıyorlar dediğim gibi. Yaklaşık iki yıl kadar hapis cezası alıyor. Yani iki yıl boyunca tutuklu kalıyor daha doğrusu. iki bin beş yılında da serbest bırakılıyor ama şöyle bir serbest bırakılma bu. yirmi sekiz yıl boyunca Michael polise haber vermeden hiçbir şey yapamayacak. Seyahat edemeyecek, evini değiştiremeyecek. Yani yaptığı her şeyden polisin bilgisi olması gerekiyor. Ve bu dolandırıcılık sonucunda mağdurların E, zararının karşılanması için de toplam iki yüz yirmi bin dolarlık bir ödeme yapması gerekiyor. Ama Michael böyle bir ödeme gücünün olmadığını söylüyor. Bu yüzden de bu ödemeyi yirmi sekiz yıl içerisinde aylık aylık veya eline para geçtikçe ödeme yapmak şeklinde istiyor. Kabul de ediliyor. Bu şekilde hapisten çıktıktan sonra Maria'nın evine yerleşiyor. Beraber yaşamaya başlıyorlar. Ama yasaklı madde bağımlılığı devam ettiği için Maria bir yerden sonra buna dayanamıyor ve Michael'ı evden kovuyor. Michael'la ayrılıyorlar. Bu aslında Michael için bir dönüm noktası oluyor ve rehabilitasyona gidiyor tekrar. Tamamen temizleniyor. Kendine güzel bir iş buluyor ve en sonunda iki bin yedi yılında Maria'ya evlenme teklifi ediyor ve dünya evine giriyorlar. Michael, Maria ile evlendikten sonra kendi şirketini kuruyor yine pazarlama üzerine ve çok da gerçekten iş yapıyor, yani güzel kazanmaya başlıyor. Bir gün Maria şehir dışına çıktığı zaman Michael bir eskortluk sitesinden bir kızla tanışıyor. Bu boş zamanını orada değerlendirmek istemiş ve tanıştığı kız da Dalia Muhammed. Dalia ile o kadar iyi anlaşıyorlar ki Dalia normalde bunu meslek olarak yapmasına rağmen bir yerden sonra buluşmalarında Michael'dan herhangi bir ücret almıyor. Çok iyi anlaştıklarını fark ettikleri noktada da Michael aynı zamanda Dalia'ya aşık olmaya başladığını anlıyor. Ve Maria eve döndüğünde Michael boşanmak istediğini söylüyor Maria'ya ve evden ayrılıyor. Maria başta bunun Dalia için olduğunun farkında değil ama bir gün tamamen rastlantısal bir şekilde Michael'ı çiçek alırken görüyor ve orada gidip Michael'la konuştuğu zaman bir ilişkisi olduğunu öğreniyor. Maria ve Michael boşandıktan beş gün sonra Dalia ve Michael evleniyorlar. Zaten henüz boşanma davaları sürerken Michael çok pahalı bir yüzükle Dalia'ya evlenme teklifi etmişti bile. Boşanma işlemi biter bitmez hemen evlendirme dairesine koşuyorlar anlayacağınız. Şimdi Dalia'dan bahsedecek olursak, Dalia on dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen iki New York doğumlu ama doğum yeri orası olmasına rağmen onlar da Florida'da yetişmişler daha çok. Annesi ve babası ayrılmış. Kendinden küçük iki tane daha kardeşi var ve bu yapmış olduğu işe Dalia on dokuz yaşındayken başlamış. Babasıyla fazla görüşmüyorlar ama annesi ve kardeşleriyle arası gayet iyi, sık sık görüşüyorlar. Dalia işinin yanında aynı zamanda üniversite okumayı ihmal etmemiş ve bildiğim kadarıyla bir emlakçılık belgesi alabilmiş. Yani emlakçı açabilir oluyor anladığım kadarıyla. Şimdi Dalia ve Michael'ın ilişkisine gelecek olursak bu ilişki daha çok eğlence üzerine. Beraber sürekli partilemeyi, işte gezip tozmayı, şakalaşmayı çok seviyorlar. Dalia aynı zamanda kendi hayatı için Michael'la olan ilişkisinde de sürekli kuaförler, spor salonları, saunalar, bu tarz Güzellik üzerine kurulu bir hayatı da var. Aynı zamanda Dalia mücevherlere de düşkün. O yüzden sık sık Michael tarafından bu tarz hediyeler alıyor. Pahalı hediyeleri oluyor Michael'dan gelen. Aynı zamanda çiftin sevdiği bir şey daha var. O da beraber oturup reality show'lar izlemek. Bunlara gerçekten bayılıyorlarmış. Hatta bir gün belki biz de çıkarız diye düşünüyorlarmış. Bu noktaya da ileride geleceğiz. Çiftin kısa bir süre ilişkileri güzel gitti bu şekilde. Ama bir yerden sonra Michael'ın geçmiş hayatı önüne çıkmaya başladı. iki bin dokuz yılında bir gün kapılarına bir polis dayandı ve Michael'ın yasaklı madde satışı ve kullanımı yaptığına dair ihbar aldığını, bu yüzden evlerini aramaları gerektiğini söyledi. Ve aradıkları zaman hiçbir şey bulamadılar. Tertemizdi her yer. Ama ihbarlar bununla bitmedi. Bir gün Michael'ın aracı bir otoparkta park halindeyken polise yine ihbar geldi. Polis olay yerine gitti. Arabayı tamamen aradıkları zaman yedek lastiğin altında bir paket buldular ve bunu Michael'a sordukları zaman Michael gerçekten şok geçirdi. Çünkü cidden adam bu Maria ile olan ilişkisinde gittiği rehabilitasyondan sonra bir daha hiç kullanmamıştı. O yüzden bunu görünce şok oldu, ağlamaya başladı polislerin önünde ve polisler de tamam o zaman madem kullanmıyorum diyorsun, kullanmıyorsundur, bir yanlışlık olmuştur deyip boş veriyorlar. Üstüne gitmiyorlar adamın. Ama bu noktada Michael eski eşi Maria'dan şüpheleniyor. Diyor ki hani belki bana bir kini olmuştur onu bir kadın için bırakıp boşandığım için. O yapmış olabilir diye düşünüyorlar. Ama hani polisler Maria ile konuştuğu zaman onun da herhangi bir şekilde bu olayla ilgisi olmadığını düşünüyorlar. Michael bu süreçte bu sefer tehdit notları falan almaya başlıyor. Hatta bir gün bir not buluyor arabasının üzerinde. Arabası o sırada bir parkta, park halinde. Sabah dokuz buçukta e, yaklaşık kırk bin dolarlık bir para istiyorlar ertesi gün için. kırk bin dolarlık bir para getir. Bundan sakın kimseye bahsetme. Özellikle karına bahsetme. Senin aracının hemen arkasına park etmiş bir araç olacak. O aracın altına koyacaksın o parayı diye notlar buluyor. Burada artık gerçekten Michael'ın canına tak ediyor ve polise gidiyor. Böyle böyle notlar buluyorum. Gerçekten tehlike altında hissediyorum diyor ve polis de diyor ki sence biraz abartmıyor musun? Yani eskiden bu işleri yapmışsın ve o yüzden seni deniyor olabilirler, tehdit ediyor olabilirler gibi şeyler söylüyorlar Michael'a. Muhtemelen dediğim gibi eski ortakları tarafından bunun yapıldığını düşünüyorlar. Yasaklı madde satışı yaptığı zamanki ortaklarından bahsediyorum. Ama aynı zamanda tek poliste başı derde giden olaylar bunlar değil Michael'ın. Bir gün bir komşuları Michael ve Dalia'nın kavga ettiğini, Michael'ın hatta Dalia'nın saçından sürükleyip eve soktuğunu, şiddet gösterdiğini, Dalia'nın çığlıklar attığını söyleyip polise bir arama yapıyorlar.
Polis de Dalia'ların evine gittiği zaman Michael'ı Dalia'yı ayrı ayrı sorguluyor. Herhangi bir sorun var mı, böyle bir şey oldu mu diye. Her ikisi de aynı şekilde kavga ettiklerini bir önceki günden ama herhangi bir şekilde kavgada şiddet olmadığını söylüyorlar. Michael da Dalia'da. Polis bunun üzerine gidiyor. beş Ağustos iki bin dokuz gününe geldiğimiz zaman Dalia sabah yine spor salonuna gitmiş her zaman yaptığı rutini gibi. Saat altı kırkta da polis tarafından aranıyor ve polis ekipleri evinde bir sorun çıktığını, o yüzden acilen eve gelmesi gerektiğini söylüyorlar. Dalia da direkt o iyi mi diye soruyor Michael'ı kastederek. Polisler de buraya gelin, burada konuşmamız gerekecek diyorlar ve Dalia hemen aracına atlayıp evine doğru yola çıkıyor. Evin önüne gittiği zaman dışarıda bir sürü polis ekipleri, polis araçları var. Evi çevrelemişler, bu sarı bantlar oluyor ya, onlarla çevrelemişler. İşte olay yeri fotoğrafçıları falan var. Ortam karma karışık yani. Polislerden birisi Dalia'ya eşinin öldürüldüğünü açıklıyor. Dalia bunun üzerine yıkılıyor. Hayır olamaz, yalan söylüyorsunuz falan filan, böyle gerçekten çok ağlıyor. Orada zaten gazeteciler de varmış ve çekmişler hepsini. Kadın kendinden geçiyor ağlamaktan resmen. Ama polisler biraz kendisini sakinleştirmeye çalışıp diyorlar ki hani bir e, şüphelendiğimiz birisi var. Seni götürmemiz gerekiyor karakola. Orada bir bakman lazım bu kişiyi tanıyor musun diye. Bu şekilde Dalia'yı polis aracına alıp beraber karakola gidiyorlar. Dalia karakola götürüldüğü zaman önce polisler tarafından biraz sorgulanıyor. Hani bunu kim yapabilir, bilgin var mı, eşine takıntılı olan biri var mıydı? Dalia da daha öncesinde alınan tehditler, gelen ihbarlardan kaynaklı eşini eski çalışmış olduğu ortakları tarafından öldürülmüş olabileceğini söylüyor. O sırada polisler şüpheliyi tutuklamışlar ve içeri getiriyorlar. Şüpheli olan kişi Widy Jean. Dalia'ya Widy'yi soruyorlar, bunu tanıyor musun, bu kişiyi hiç gördün mü diye. Dalia da hayır, hayatım boyunca hiç görmedim diyor. Widy'ye soruyorlar, Dalia'yı daha önce gördün mü? O da aynı şekilde herhangi bir şekilde görmediğini söylüyor Dalia'yı bu zamana kadar. Bunun üzerine Widy'nin evlerinden kaçarken görüldüğünü, bunun görgü tanıkları tarafından evlerinden kaçarken görüldüğünü söylüyorlar. Dalia da çok şaşırıyor. Bu adamla herhangi bir bilgisi ve ilgisi olmadığını söylüyor. Bu noktada sorgulama yapan polis Dalia'ya diyor ki artık oyun bitti. Eşinin cinayete teşebbüsünden tutuklusun. Dalia şok oluyor. Ne, nasıl yani, ben bir şey yapmadım ki falan diyor. Polis de diyor ki bu görmüş olduğun Widy Jean senin tutmuş olduğun kiralık katil. Ama kendisi aynı zamanda gizli görevdeki bir polis memuruydu.
Ve senin yaptığın her şeyi kameralar kaydetti. Tüm konuşmalarını. Dalia şok oluyor, hala anlayamıyor neler olduğunu ve ben yapmadım, neden bahsettiğinizi bile anlamıyorum diyor. Polisler herhalde biraz daha açıklayıcı olması için kapıyı açıyorlar ve tam kapının önünde Dalia Michael'ı canlı, sapasağlam, burnu bile çizilmemiş bir halde buluyor. Ve Dalia tabii ki Michael'a dönüp ben bir şey yapmadım, bunu biliyorsun, benim herhangi bir suçum yok, sana zarar vermem diyor. Ama Dalia'ya kamera kayıtları izletiliyor ve bu kayıtlarda Dalia resmen açık açık kocasını öldürmek için birini tutmak istediğini söylüyor ve bu e, kiralık kişiye de para teklifinde falan bulunuyor. Olayı ne zaman yaptıracağını kararlaştırıyor. Şimdi olayların nasıl gerçekleştiğine bakalım beraber. Dalia ve Michael evlendikten bir süre sonra beraber seyahat etmek istiyorlar. Ama Michael'ın bu yirmi sekiz yıllık bir takip durumu vardı ya, bundan kaynaklı gidemiyorlar. Bunun için borcun tamamının ödenmesi gerektiği söyleniyor. Bir de artık Michael'ın kendine ait bir şirketi olduğu için, bir evi olduğu için aslında bu para ondan tahsis edilebilir. Bunlardan kaynaklı şöyle bir şey yapıyorlar. Michael bu yüzde o sürece kadar bir kısmını ödemiş, yüz doksan bir bin dolar kalmış. Bu kalan yüz doksan bir bin doları tek seferde ödeyeyim, kurtulayım, artık parça parça ödemeyelim ve biriktirelim diye düşünüyor ve bu parayı da Dalia'ya aktarıyor. Kendisinden direkt tahsis edilmesin diye. Kalan doksan bir bin dolarını da Dalia söylediğine göre kendisi de Michael da beraber bir şekilde toparlayıp yine Dalia'nın hesabında biriktirip tek seferde e, polislere, mahkemeye artık iade edecekler. Ama Dalia o parayı asla hiçbir zaman vermiyor. Aynı zamanda e, Michael'ın üzerine iki yüz yirmi beş bin dolarlık bir ev olduğu için yaşadıkları ev, bunun da hani kendilerinden alınmaması, Michael'ın fakir görünmesi için o dönemde Dalia'nın üzerine yapıyorlar. Dalia açık açık Michael'dan para kaçırmaya da başlıyor. Ve bunun bir noktada Michael tarafından fark edileceğini düşünüyor. Bu yüzden öncelikle kendisinin hamile olduğunu söylüyor Michael'a. Bunun onu bir şekilde kurtaracağını düşünüyor. Ama bir yerden sonra bu hamilelik yalanı da işe yaramayacağı için Michael'ı ya hapse göndermek ya da ortadan kaldırmak istiyor. Öncelikle bu yasaklı madde ihbarlarıyla Michael'ı hapse göndertmeye çalışıyor ama bunlar herhangi bir işe yaramıyor. Bu noktadan sonra Michael'ı ortadan kaldırmak için öncelikle kendi eski sevgilisi Muhammed'le konuşuyor. Muhammed'e eşini öldürmek istediğini ve kalan tüm mal varlığının onun üzerine olacağını, beraber güzel bir yaşam sürebileceklerini söylüyor. Ama Muhammed bunu hiçbir şekilde kabul etmiyor. Buradan sonra Dalia farklı bir kiralık kişi diyeyim aramaya başlıyor ve buluyor da. Bu adama teklifle gidiyor. Ama şöyle bir problem var ki Michael'ların evinin her yeri güvenlik kamerasıyla dolu. Bu yüzden adam teklifi kabul etmiyor. Yani yaparsa yakalanma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden adama ne kadar para teklif ederse etsin adam öncelikle bunu reddediyor. Aynı zamanda buluştukları zaman arabanın içinde buluşuyorlar bu arada. Adam bir şey için benzinlik gibi bir yerdeler. Arabadan iniyor. Herhalde marketten bir şey alacak benzinlikteki. O sırada torpidoda kendisine ait bir silah varmış. Döndüğü zaman Dalia onu almış. Adam bunu görünce çok daha fazla sinirleniyor. Çünkü ruhsat her şey onun üzerine zaten. Dalia para teklifi, teklif ediyor ona orada. Hani bunu bana ver bari, sana beş bin dolar, altı bin dolar artık ne istersen para ödeyeyim diye. Adam bunu da kabul etmiyor. Dalia da diyor ki bari o zaman bana bu işi yapabilecek birini bul. Adam buna herhangi bir şey söylemiyor ve orada yollarını ayırıyorlar. Bu dönemde Dalia Michael'ı zehirlemeye de çalışıyor aslında. İçeceğine bir şeyler karıştırıyor. Ama Michael içtiği anda çok kötü bir tadı olduğu için hemen çıkartıyor ve kalanını içmiyor. Ama o gün zaten mide krampları, karın ağrıları çok felaket geçiyor Michael'ın günü. Bu görüşmüş olduğu adam vardı ya, tetikçi olarak tutmaya çalıştı. Adam başının belaya girebileceğinden de biraz korktuğu için sanırım gidip her şeyi polise anlatıyor. Diyor ki böyle böyle Dalia isimli kadın e, bana böyle bir teklifte bulundu, ben kabul etmedim. Ama bu kadın kocasına bir şey yapacak, benden de başka birini tutmamı, başka birini bulmamı istedi diye. Polisler de bunun üzerine bir oyun düzenliyorlar. Muhbir, yani diğer önceki tetikçi, polislerden birini, yani Widicin'i tetikçi olarak Dalia'ya öneriyor. Ve Dalia ilk muhbirle görüşmesinden altı gün sonra bir Ağustos tarihinde Widicin'le görüşüyor. Ve Widicin'in tabii ki arabasında yine görüşmeler arabada gerçekleşiyor. Arabasının her yerinde kameralar var aslında ve Dalia bunların farkında olmadan Widicin'le olay yerini, zamanını, ücretini, her şeyini kararlaştırıyor. Hatta görüşme içerisindeyken ilk başta Vidi'ye diyor ki bakınca çok tatlı, sevimli, minik bir kız olarak görünüyor olabilirim ama emin ol öyle değilim falan diyor. Vidicin diyor ki bak emin misin? Çünkü bunun geri dönüşü olmayacak. Yarın öbür gün pişman olursan tekrar geri getiremeyeceğiz eşini. Kesinlikle eminim diyor. Onun gitmesini istiyorum artık çünkü ona tahammül edemiyorum. Buradan sonrası ise tahmin edebileceğiniz gibi tamamen kurgu. Yani adamla zaten beş Ağustos günü Dalia spora gittikten sonra bunu yapacaklarını kararlaştırıyorlar. Ve Dalia spora gittiği zaman polisler hemen Michael'ın evine gidip orada bir sahte olay yeri düzenliyorlar. Daha sonrasında Dalia'yı çağırıyorlar ve eşinin öldüğünü söylüyorlar. Sonrasında tahmin edeceğiniz gibi artık bu olaylar yaşandıktan sonra Dalia tutuklanıyor ve cezaevine gönderiliyor. Bu süreçte yargılaması başlayacak. Dalia cezaevine girer girmez ilk aradığı kişi Michael. Ve Michael'a bunu kendisinin yapmadığını, öyle bir şey yapmayacağını bilmesi gerektiğini söylüyor. Hatta adama kendisine doğru düzgün bir avukat tutmadığı için sitemde bulunuyor. Beni nasıl burada tek bırakırsın, avukat bile tutmadım falan gibi. Ama Dalia tutuklandıktan hemen sonra neredeyse birkaç gün içinde yirmi beş bin dolar kefalet ödemesi şartıyla serbest bırakılıyor. Ödemesini de yapıyorlar. iki bin on bir yılında da bu yargılama süreci başlıyor. Dalia yargılamadayken şöyle bir şey söylüyor. Avukatları da bunu savunuyorlar. Demiştik ya hani reality show'lara bayılıyorlar diye. Dalia'nın söylediğine göre aslında Michael'la zaten bunu kendileri planlamış. Yani Michael ona bir reality show olacağını, o yüzden onun öldürüldüğünü polisler tarafından kendisine bildirileceğini açık vermemesini söylemiş. Ve güya bu Videogen'le olan tüm kayıtlardan zaten kendisinin haberi varmış. Hatta bunun yayınlanmasını bekliyormuş. Bu şekilde bir savunma yapıyor. Tabii ki kimse bunu mantıklı bulmuyor ve Dalia'ya yirmi yıl hapis cezası veriliyor. Bu dönemde bir ara ev hapsine de bırakılmış ama hangi zaman aralığı onu maalesef ki bulamadım. Yalnız iki bin on dört yılında temyize gidiliyor ve jürinin yanlış karar vermiş olabileceği düşünülüyor. Bu yüzden tekrar bir mahkeme başlıyor. iki bin on yedi yılında da mahkemenin son duruşması oluyor ve bunun sonucunda Dalia'ya on altı yıl hapis cezası veriliyor. Aynı zamanda Dalia iki bin on yedi yılındayken tamamen farklı birinden, olayla hiç alakasız bir çocuk dünyaya getiriyor. iki bin on dokuz yılında temyiz başvurusunda bulunuyorlar tekrar ama bu başvuru reddediliyor. Bilinene göre ondan sonra Dalia tekrar bir temyiz başvurusunda bulunmuyor. iki bin otuz iki yılına kadar da hapiste kalması bekleniyor. Michael'a ne oldu diyecek olursak, Michael şu anda başka bir kadınla nişanlanmış. Gloria isimli bir kadınla ve hayatına bu şekilde devam ediyor. Şu an mutlu. Benim düşüncelerime gelecek olursak, bu kimin aklına geldi ya? Mükemmel bir plan değil mi? Ben bunu araştırırken gerçekten çok eğlendim. Cidden çok eğlendim. Harika bir dava. Umarım siz de dinlerken eğlenmişsinizdir. Polis gerçekten muazzam iş çıkarmış. Ve o muhbir gidip polise bunu anlatmasa, yani kendisini tutmaya çalıştığını söylemese Dalia'nın, muhtemelen şu anda Michael gerçekten hayatta olmayacaktı. O da çok büyük bir şans. Çok küçük bir detay sayesinde Michael'ın hayatı kurtuluyor resmen. Benim bu videoyla, bu davayla ilgili anlatacağım her şey buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.